Edebiyat dünyamızın önemli bir ismini daha yitirdik. Necati Cumalı arkasında öykü, roman, şiir ve oyunlarını bırakarak aramızdan ayrıldı. Onu Yıldız Kenter, Şükran Güngör ve Nalan Göker'in anılarıyla uğurluyoruz. Kitapça başlıyor. Kitap ve okuma rehberiniz Kitapça'dan merhaba. Burası kent oyuncularının sahnesi. Burada nice oyunlar oynandı ve oynanıyor. Bunların aralarında Derya Gülü, Nalınlar ve Yürüyen Geceyi Dinle adlı oyunlar da vardı. Bu üç oyunun ortak özelliği altlarında Necati Cumalı'nın imzasının bulunması. Biliyorsunuz on Ocak'ta Cumalı'yı yitirdik. Biz de bu bölümü ona adadık. Şairliği, öykücülüğü, oyun ve roman yazarlığıyla onu anıyoruz ve dostluğuyla.
Yaran ağır değil Bahar. Ölmeyeceğiz.
Şiirleri, öyküleri ve romanlarındaki yalın dil sürükledi okuyucuyu yıllar boyunca. Oyunları en çok oynanan, eserleri en çok sinemaya uyarlanan yazarlarımızdan oldu. Karakterleri gerçek, diyalogları akıcıydı ve üretkendi. Rumeli'nin sesiydi onunki, Ege'nin gelenekleriydi. Bir avukatlık bürosunda var olmuş kişilerdi kahramanları kimi zaman. Gözlemleri vardı yaşamın içinden. Susuz yazda, acı tütünde, zelişte döktü gözlemlerini sözcüklere. Öykülerinde cinselliği de koydu ortaya, geçmişinden gelen Makedonya ezgilerini de. Şiirlerinde sade bir dil kullandı, süsten, abartıdan uzak.
Açılın! Açılın! Açılın dedim! Açılın!
Ve kitlelere ulaştı. Bazen kitaplarla, bazen eserlerinden uyarlanan filmlerle, bazen de oyunlarla. Onun oyunlarını sahneye taşıyan topluluklardan biri olan kent oyuncularından Şükran Güngör, Cumalı'nın Nalınlar adlı oyunuyla ilk tanışmasını anlatıyor, ölümünün hemen ertesinde bir film setinde.
Karaca Tiyatro'da oynuyoruz o zaman. Muhsin Bey'in idaresinde. Necati Bey akşam üzeri geldi. Bir oyunum var dedi. Yalnız sonunu bitiremedim dedi. Yani bitireceğim, sizle de biz istişare edeyim, bir konuşayım da sonu ona göre hazırlayalım dedi. İşte bu Derya Gülü. Bir piyesim daha var ama dedi, siz oynamazsınız onu dedi. Yani size biraz ters gelebilir dedi. Fars dedi. Biraz anlat bakayım dedim. Hafifçe rezüme etti piyesi.
Koş getir şu piyesi dedim. Biz de Koca Bebek diye hiç sevmediğim bir oyun prova ediyoruz. Ben büyük rolünü oynuyorum güya. Ama nefret ediyorum e, oyundan. Getirdi Necati. Ateşim de var, hastayım biraz. E, oyun bitti, eve gittim Beyazıt'taki pansiyonuma. Başladım okumaya. Bırakamadım. Saat işte iki buçuk muydu, üç müydü, piyesi bitirdim. Sabahı nasıl edeceğim diyorum. Yani Necati'ye bu piyes sahneye konacak müjdesini vereceğim. Ee, neyse sabah oldu. Çıktım evden. Ee, bir Yahudinin küçücük bir kulübesi var. Oraya gittim. Dedim telefon edebilir miyim? Saat dokuzu bekliyorum. Necati radyoda çalışıyor o zaman. Açtım telefonu. O çıktı. Necati, kaleminden öperim senin dedim. Harika. Ne diyorsun? Ne diyorsun? İnanamıyor. Ve ben de eminim ki arkadaşlar kabul edecekler. Hiç onlara sormadan etmeden ben dedim bu koca bebek kalkıyor provadan. Hemen nalınlar konacak.
Yalnızca oyun yazarı değildi oyunlarındaki karakterleri canlandıran oyuncular için. Birçok okur gibi onlar da şiirlerini, romanlarını, öykülerini okudular severek.
Bir defa e, memleket gerçeklerini e, devamlı olarak alıyordu Necati ve çok iyi bir Türkçesi vardı. Hiç gösterişe kaçmadan, e, acayip benzetmeler yapmaya gerek duymadan e, yazdığı şiirler e, Türk şiirinin en güzelleri arasındadır bence.
Necati'yi ben şair olarak tanıdım. Sonra öykücü, oyun yazarı ve romancı. Kullandığı dile her zaman büyük hayranlık duydum. Çünkü Türkçeyi en temiz biçimde kullanan ve Türkçeyi her kesimin, her yaşın kendine has üslubuyla yapay bir yenilik getirmeden sahici, yaşayan, konuşulan dille değerlendirmiş bir yazarımızdı. Onun için Necati'nin oyunlarını oynamak bir zevkti. Söylediğiniz her cümle birden sizin oluverirdi. Ürettiği her felsefe çok insan koktuğu için, çok insana bulaştığı için hemen sizin oluverirdi.
Onunla çalışmaktan büyük zevk aldık her zaman.
Onun Nalınlar adlı eserinden sonra Derya Gülü'nü, ardından da Yürüyen Geceyi Dinle adlı eserini sahneye taşıdı kent oyuncuları. Yıldız Kenter, yazarın provalara katılmaya nasıl gönüllü olduğunu, nasıl onlarla birlikte çalıştığını anlatıyor.
Bütün provalara katılmak ister. Bir parçacık iyi bir şey yaptığımız zaman onu yüzde yüze çıkartır, müthiş yüreklendirir bizi, heyecanlanır çocuk gibi. Başlar değişik değişik şeyler anlatmaya, üretmeye yeniden. Onunla prova yapmak bu bakımdan bir zevkti. E, müthiş şey yapardı. E, kalkındırırdı e, ve gerçekten yüreklendirirdi. E, karşılıklı heyecanı yaşamak da e, oyunun inşasına e, çok katkıda bulunurdu.
Şimdi de bir öğretim görevlisinin gözünden bakacağız Necati Cumalı'ya ya da bir Rumelili'nin gözünden.
Necati Cumalı ile tanıştığımda ben de sizin gibi Rumeliyim diye söze başlamışım. Sonra adımı söylemişim. Bana dedi ki bu ad hiç Rumeli adı değil. Siz doğduğunuzda herhalde babanızı hıçkırık tutmuş olmalı. Ondan sonraki karşılaşmalarımızda bana adımı söylemedi. Bayan Rumeli dedi hep. Sonra Rumeli olan, Rumeli olmaktan kaynaklanan öykülerimiz birbirine çok benziyordu. Kitaplarda da bu var zaten. Viran Dağlar'da, Makedonya bin dokuz yüzde de öyle, Rıza Bey örneğin, Zülfikar Bey. Çünkü dedemin babası da bir bey. Orada yaşayan, yaşam şekilleri, yaşama bakışları, alışkanlıkları çok benzerlik gösteriyor. Yaşam serüvenleri. O açıdan sanki ailemin geçmişindeki yaşantının benzerleri anlatılmış veya onlar anlatılmış gibi gelir bana hep.
on Ocak sabahı Cumalı'nın kaybı öğrenildi. on iki Ocak'ta ebediyen ayrıldı aramızdan Necati Bey. Sevenleri, okurları arkasından baka kaldı. Ama ellerinde kitapları vardı, dillerinde dizeleri.
Necati Cumalı'nın ben maden şiirini düşünüyorum ölüm haberini aldığımdan beri. Bunu hemen söylemek istiyorum. O, o şiirde söylediği gibi yaşlı bir meşenin köklerinden toprağa aktı gitti. Hep bizimle olacak.
Şu çamurlu incecik yol, sağında bir akasya, solunda bir dut, kenarında çimenlerin bittiği. Kızı çıksa görünse gelse, gelse de nasıl gelirse gelse, dudakları boyalı, saçı oksijenli, kocası ağız açmayacak yeminli, o dili tutulsun neredeydin derse. Günlerin kötüsü pazar. Karı koca bir zaman Divrik'te bir köyden kalkan iki göçmen kuştular. Uça uça buralara uçtular. Kayıp uçurdukları kuşlar.
Her gece açıp penceremi bağırıyorum. Seni seviyorum, duyuyor musun? Arada evler, oteller, dükkanlar, çekip o evleri, otelleri bir kenara. Her gece sokak sokak seni arıyorum. Arada rıhtım var, deniz var, vapurlar. Denizi vapurları koşa koşa geçiyorum. Ay altında kalkan uçaklara yetişip itiş kakış bilekler, eller, ayaklar. Her gece sana doğru geliyorum tekrar tekrar.
Necati Cumalı'yı anmayı sürdürüyoruz. Kitaplarından bazılarını daha yakından tanıyoruz. Kitapça devam ediyor. Bu kez yeni çıkan kitaplardan değil, Necati Cumalı'nın kitaplarından söz ediyoruz. İşte kitap evlerinde bulabileceğiniz Necati Cumalı eserlerinden bazıları. Ay Büyürken Uyuyamam, Necati Cumalı'nın cinsellik üzerine yazdığı öyküleri bir araya getirdiği bir kitap. Yazar ilk kez bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yayınlanan bu eserde Batı Anadolu'nun cinsel portresini koymuş ortaya. Kitabın içinde yirmi altı öykü yer alıyor. Cumalı'nın diğer bir öykü kitabı var sırada. Makedonya bin dokuz yüz. Usta yazar bu kitabında da doğum yerine doğru yolculuğa çıkıyor. on bir öyküsüyle Makedonya'da yaşanan kargaşayı anlatıyor. Dostluğun ayrılığa dönüşmesinin öyküsü bunlar. Yazarın bin dokuz yüz doksan beş yılında Orhan Kemal Yunus Nadi Roman Ödülleriyle Ömer Asım Aksoy Ödülüne layık görülen romanı Viran Dağlar, Makedonya bin dokuz yüzün devamı niteliğinde. Yazar bu kez Rumeli gerçeği üzerine bir roman yazmış.
Birazdan sizinle paylaşacağımız satırlar Necati Cumalı'nın bir romanından. bin dokuz yüz doksan beş yılında Orhan Kemal ve Yunus Nadi roman ödülleriyle birlikte Ömer Asım Aksoy ödülünün de sahibi olan bu romanın adı nedir diye soruyoruz. Eğer doğru yanıtı biliyorsanız lütfen kitapça et c n n türk nokta com nokta t r adresine yazın ve Akbank Kültür Yayınları'ndan bir armağan kazanın. Ayrıca bize kitap dünyası ile ilgili her konuda yazabilirsiniz. Biliyorsunuz, kitapça konuşmaya devam ediyoruz. Yaşayan insan ölümü, bitişleri her gün aklına getirmese bile saatler ilerlerken gölgelerin yürüdüğünü, dünyadan karanlığa geçtiğini görüyor, sürekli bir değişiklik içinde buluyordu kendini. Yola çıktığı yerden ne gün, nerede, ne türlü biteceğini bilemediği sona doğru itildiğini duyuyordu içgüdüleriyle. Bu uçsuz bucaksız evrenin koca koca dağları, denizleri yanında kendilerinin karıncalar gibi küçücük kaldıklarını, binlerce yıllık yaşlı dünyanın ömürleri göz açıp kapayıncaya kadar dolan ölümlü konukları olduklarını göre göre neden toplar, tüfekler üreterek birbirlerini boğazladıkları anlaşılmıyordu.